Muz Oyuncu hepinize merhaba arkadaşlar. Counter Strike Nexon Zombies'in yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Ee, şimdi şöyle bir değişiklik yapacağım videomda. Ya videolarda daha doğrusu yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Ee, adını sonra öğrenirsiniz. Şu an belli değil çünkü yani bir iki tane oyun var kafamda. Ee, o yüzden ya iki seri gelirse bu videoyu şey halinde yapacağım, yani belirli yerleri durdurup tekrardan oynatacağım falan. Bu videoda da öyle olacak. Görürsünüz zaten nasıl olduğunu. Videonun tamamını çekmeyeceğim yani arada sırada kesip e, durdurup başka yerlerden falan devam ettireceğim. Öyle değişik bir seri halinde yapmayı düşünüyorum Counter Strike videolarını. Ee, diğer seriyi de başlarsa zaten ben seriyi başlamadan önce size e, adını falan söylerim. Yani nasıl olacağını, nasıl geleceği falan. Biliyorsunuz benim videolarım nadir geliyor. Yani o yüzden ben size onların falan haberlerini veririm. O zaman şimdi hemen oyuna başlayalım. Seçelim seçelim. Ne? Ha, polis, tamam. Polis olarak mı başlıyoruz? İyi, tamam. Başlayalım. Aldık lan oyunu. Ey güzel, hoşdur. İnsanım değil mi? Tamam. Tamam, şimdi hafif makineli. Yok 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 yok. Ee, tüfek. Ha.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Alamıyor muyum? Okey. Alamıyorum. Şunu alacağım. Tamam. Heh, şimdi oldu. Ee, dört. Uf. bir, iki, üç, dört. Benim şimdi yüksek bir yerlere çıkmam lazım. Zombiler benim evimi beller yoksa. Daha nasıl çıkacağım? Şuraya çıkamıyor muyum? İyi de ben burada çok kolay yem olurum ya. Benim acil bir yerlere çıkmam lazım. Çok acil bir yerlere çıkmam lazım. Of. Nereye gideyim? Şuraya gideyim. Allah'ım inşallah zombi çıkmaz ya Rabbim. Buradan papaz şarkıları falan çalıyor ama. İyi, tam burası hoşdur. Neymiş benim altı özelliğim? Ne oldu şu an bana? Bu ne lan, papaz şarkısı falan çalıyor buralarda. Ne oluyor? Ben hiçbir şey yapmadım şu an ha. Direkt insanlar kazandı dedi. Oha. Oha, çok ilginç lan. Hiç zombi falan öldürmedim. Neyse, tamam. Evet gençler, biraz da meşhur harita Dust'a geçelim. Da Dust iki. Ne var? Benim favori silahlarım arasında neler var? Bunlar var. İyi tamam. Gel.
Ne oluyor lan? Yukarıdan gelmişler. O zaman taramalı alacağız. Var mı yukarıda biri? Yok. Oo. Allah, yanlış silah seçtim neyse. Oğlum bu Dust çok saçmaymış lan. Vallahi aşırı saçma. Aha, aha. Ne çıktı portal? İyi tamam. Bunda ne var? Child. İyi tamam. Aha bir tane daha var. Her yerde var lan bunlarda. Oo, ışınlandım. Bir daha portal geldi. Kırmızı var şurada bir tane. Oh, siktir. O ne lan? İyi tamam, bana sıkıştırıp tecavüz ederlerse portal yapar. Dönerim üste. Uuu, ne oluyor? Dön dön dön. Lan üste dön. Dönmedi neyse. Kutu mutu bir şeyler çıkıyor, onlarla oynuyoruz. Teröristler kazandı. Oğlum bir bok anlamadım lan ben bundan. Devam ediyoruz. Holdeyiz. Şimdi sadece A W P tamam. Abo. Oha abi. A W P'yi iyi kullanıyorlar. Bu adam vuramam öyle ya. Şurada. Of. Bir saniye. En iyisi var zaten elimde. Arkadan gelmiş.
Çık çık. Çık, burada oynanmaz. Evet gençler, Assault'tayız. Ee, silahlı ölüm maçı yapıyoruz. Ben tekrardan Cicim'im. Of, yanlış yaptım. Of, adam yukarıdaymış. Neyse. Tamam. Buraya girip E'ye basıyor. E'ye basınca heh, görebiliyorduk. Hala öyle. Yanlış oldu. Tamam, yukarıya doğru çıkalım.
Headshot.
O da bizden. Bu da bizden. İnelim. Burası temiz. Of, adam teröristmiş. Neyse. Yerini biliyorum artık. Şurada zaten. Of of, nereden o?
Gençler şu an ortam çok müsait değil. O yüzden sessiz konuşmak durumundayım. Kusuruma bakmayın. Oo. Elime verdi. Neyse biz şimdi şuraya çıkanları hallederiz. Ben kim? Yanlış kişiye sıktım. Bizden mi? Al bu değil. Alttan ateş alıyorum. Evet. Harika. Abo adam arkamdan gelmiş. Ya biraz önce almıştım ben bunu, öldürmüştüm. Mekanda var bir kişi. Hmm. O bende. O paket. Sıkıntı yok.
Double kill.
O da bende. Ya onu alamadım. Neyse sıkıntı yok. Yani triple atlama engel değil.
Adam geldi, headshot'ını aldı. Hmm, gece görüş tamam. Hızlı hızlı devam edelim şuradan. Bizim adamı orada patates ettiler. Of. Kötü düştüm ya. Burada biri yok, çok iyi. Birinin olmaması çok iyi. Bir saniye hemen. Of. Geldiğini de gördüm aslında. Ama neyse. Şurada biri var. Of. Adamda dürbünlü varmış, onu fark etmedim. Neyse ben ondan alırım.
Headshot. Double kill. Headshot.
Bu bizim adammış. Kafam karıştı bir an. Nereden sıkıyorlar lan? Of. Of, iki kişiler.
Of. Artık buraya biri gelmez diye düşünüyorum ama ben yine de bir şansım deneyim, en azından yukarıdan vurabilirim. Selamünaleyküm.
Double kill. Triple kill.
Güzel. Çok güzel. Oo. Abi düştüm yanlışlıkla ya. Adamı ben nasıl sıkamıyorum ya? Çok saçma. Böyle olmaması lazım. Yukarıdan gelecekler. O yüzden ben de yukarı çıkayım. Öldüm. <clears throat> Bu silahla şey yapılmıyor. Ee, <clears throat> Bu silahla uzaktan vurulmuyor. O kadar taramalı değil çünkü. O adamın elindeki silah O P. Kaça kaç gidiyoruz şu an? Bilmiyorum. Ya gördüm skoru. Hem on sekiz canım kaldı.
Bakalım şöyle. İçerideler. Arka tarafa doğru gidiyorlar. Ben yine şurada bir şansımı denemek istiyorum ya. O bizim adammış. İyi. Aha çıktı çıktı. Ben şöyle bir takıma yazayım da. <clears throat> Ya bilgiler olsun. Türk olan varsa zaten içeriye bakar. Biri kapıdan çıktı şu an, onu biliyorum. O adam oradan beni aldı yalnız. Ya benim silahım çok kötü ya. Hiç beğenmiyorum bu silahı. Of. Çatıya geliyor. Güzel. Adam akıllı silah geldi. Adam akıllı silah geldi. Güzel. Şimdi ben bu silahla büyük ihtimalle güzel skorlar çıkartırım. Oha. Adam beni bile patates etti. İçeride büyük bir çoğunluğu. Çatıdan bir gözlem yapmak istiyorum. Of. Ben şu çatıdan düşüyorum ya. Bizim adammış derken arkadan geldi. Dön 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 dön. Güzel, onu patates ettiler. Sesini aldık o adamın.
Lan biliyordum böyle olacağını ha. Zaten canım çok azdı. İçeride mi? İçerideler mi? Arkadan bir baskın atabilme şansım var. Cacını çıkarttım onun. Gördüler beni, gördüler. Çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Lan mermim bitti ya. Of. İçerisi temiz. Şurada. Hayır. İyi ölmedim. Tek attı. Buraya gelene patates edeceğim. Ve o kadar vaktim yok.
Korktum lan bir an. Burada normalde rehineler durmuyor muydu? Normal şey C S'de. Teröristler aldı.
You were promoted.
Seviye atladım. Güzel. Tamam. Ee, bu bölümde burada bitirelim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, ortam dolayısıyla sesim biraz az çıktı. Bunun için de kusura bakmayın. Ee, yeni seri için tekrardan ben size bilgilendirme atarım. Bay bay.
<laughs>